Merhabalar, ben estetisyen Deniz Kalender. Size bu videoda bölüm iki güzelliğin tarihini anlatacağım. Ve güzelliğin en derinlerinden kazınarak doğru bilgilere ulaşabileceksiniz. Özellikle güzelliğe meraklı olan kadınların buluşları ve tarihini merak ediyor olabilirsiniz. Bu buluşları ayrıntılarıyla anlatıyorum. Dikkatle dinleyin, izleyin ve hayatınızda, güzelliğinizde ışıldamanızı bu sayede siz de sağlayın. Aynı zamanda merak edilen bu İngilizce kitapları sizler için Türkçe'ye çevirerek anlatıyorum. Hem bu sayede beraber tarihin tüm izlerini güzellikle ilgili beraber kazıyoruz, beraber sonuçları öğreniyoruz. Sadece e, burada güzellik sektöründe olmanıza gerek yok. Bu tarihi merak edip kendi kişisel bakımlarınızın da doğru tekniklerini bulabilirsiniz. Nereden nereye diyebileceğimiz güzellik tarihin tüm sırlarını gün ışığına kavuşturabilirsiniz. Sizler de kanalıma abone olup bana da destek olursanız çok çok mutlu olurum ve kalp beğenisi koyarsanız daha çok mutlu olurum. Çünkü ben sizin kalbinize dokunabilmek için güzellikle ilgili tüm araştırmalarımı yapıyorum. Sizler de beğeniyle destek olarak bizleri daha öne çıkartabilir ve destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzellik tarihinin izlerini beraber bir şekilde anlayalım, okuyalım, dinleyelim, öğrenelim. Size bu anlattığım kitabın adı Beauty and Cosmetic olarak geçer. İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiştir ve Türkçesi zaten şu an piyasada bulunmamaktadır. Ben de yabancı firmaları araştırırken yabancı kitapları da araştırarak bilgilerime bilgi katarak sizlerle de bu bilgilerimi paylaşmayı zaten seviyorum. Siz de bu kitabın birinci bölümünü merak ediyorsanız zaten Güzellik Tarihi bölüm bir şeklinde YouTube adresime attım. Orayı da izleyip ondan sonra bu videoya gelebilirsiniz. Ya da burayı izleyip ondan sonra da onu tercih edebilirsiniz. Size bırakıyorum. Güzellik korkusu hesap gününde Allah'ın bu makyajlı kadını kendisine kabul etmeyeceği ve cehenneme gönderileceğiydi. Orta Çağ'da bizimkini hala kuşatan çifte standardın kökenini buluyoruz. Dindar, sade, itaatkar Orta Çağ iyi karısı övülse de zambak ve gülün gizemli güzellikleri, narin, sarışın, mavi gözlü ve ideal Simonetta Vespucci, Botticelli'nin Venüs'ü olarak kişiselleştirilmiştir. Hem şairlere hem de ozanlara ilham veren hassas bir peri masalı arketipi haline geldi. Güzellik Rönesans düşüncesiyle yeni bir anlam kazandı ve için değerli bir hale geldi. Sanatın yeniden takdir edilmesi gibi bir durum söz konusuydu. Kadınların fiziksel güzelliğine dair arketipler kadınları yetersiz hissettirmekten hiç vicdan azabı duymayan müstakbel filozoflar tarafından itinalı ayrıntılarla ortaya koyulmuştur. Franz Zola The Beauty of Woman adlı kitabında ortası dolgun ve burun ile kulaklara doğru incelen kaşlardan başlayarak her şeyi ölçtü. Beyaz göz kapakları ve zar zor algılanan kırmızı damarlarla işaretlenmiş büyük, hafif çıkıntılı gözler. Alın ayna gibi beyaz olmalı ama nesneleri yansıtacak kadar parlak olmamalı. Kulaklara kabuğu düz kısımdan daha ince ve daha canlı bir tonda çepeçevre salam rulo şeffaf ve nar çekirdeği gibi parlak bir renkte olmalıdır. Hiçbir kadının varlıkları veya eksikleri konusunda kararsız kalmasın diye her özelliğin istenen niteliklerine ayaklarına kadar katlamaya devam ediyor. Güzelliğin bu kadar net bir şekilde tanımlanmasıyla birlikte kadınlar kozmetiğe daha ciddi bir ilgi duymaya başladılar. Ancak kozmetik sektörünün en çok kullanım görüldüğü İtalya'da bile hala sanatçılıkları eleştiriliyordu. İtalya'daki Mantua Sarayı'nın en ünlü saray mensubu Kont Castiglione The Book of the Courtier'de cezalandırılıyor. Aslında bu kitabın birinci bölümünde anlatılmak istenen dişilik ve kişilik arasındaki farklılıklar, yani kişinin zihninde yarattığı güzellik algısının temelinde neler yatıyor? Daha önceki dönemlerde güzellik algısıyla ilgili yaşanan olayların bugüne kadar geçirdiği reenkarnasyonları anlatmaktadır. Bu reenkarnasyonları dönüşüme uğrayarak daha sonrasındaki günümüzdeki teknolojilerle ilerlemesini gösterir.
Kişi kendisinin güzellik algısını nereye bıraktığı ve neleri engellediğini, aslındaki şu an yaşamındaki durumunun daha iyi hale gelebilmesindeki katkılarını bu kitap sayesinde öğrenebilirsiniz. Daha fazla güzellikle ilgili kitap okumak isterseniz de Güzelizm kitabımı da tavsiye ederim. İsimde bir farklılık söz konusu. Aslında maneviyattan başlayıp daha sonrasındaki yaşam enerjisinin ve istediklerine ulaşabilmenin formüllerini de o kitapta detaylarıyla sizlere anlattım. Benim için ilk başarı öykümün kitabıydı. Sizler de başarı basamaklarımı ilerlerken nelerle mücadele ettiğimi görebilir ve bu sayede başarısızlıklardan oluşan yaşamımın başarıya dönüştürülmesinde nelere dikkat ettiğim, nasıl ilerlediğim, nasıl bir yol çizdiğim, bunları görebilirsiniz. Bu Güzellik ve Kozmetik kitabında da işin temel kısmına inebilir, adım adım ilerleyebilirsiniz. Çünkü bu kitaplar sizlerin güzelliğe bakış açınızı etkileyecektir. Güzel bakmak, güzel olmak, bunlar arka arkaya bir nevi labirent gibi düşünün ve labirentin arasında gidiyoruz, geliyoruz hayat yolculuğumuzda. Ama bu labirentin ön sunumu var. Yani siz hayatınızda başarılı bir iş kadını da olmak istiyorsanız sizin dış vizyonunuz, görünümünüz her zaman on sıfır hayata daha başarılı bir şekilde adım atmanızı sağlayacak. Bir iş görüşmesine gidiyorsunuz. E sadece zihin doluluğu yetmiyor. Ön algı da her daim önem taşıyor. Çünkü insanlar görünüşleriyle karşılanır, karakterleriyle uğurlanır. Bu yüzden dış güzelliğinizde, yaşam yolculuğunuzda sizin için büyük önem taşır. Daha fazlasını da kendinize katabilmek için güzelliğin tarihine inip oradaki izleri kazıyabilir ve güzelliğinizin doğru dokunuşlarına zihninizde başlayabilirsiniz. Zihinde başladığınız güzellik bedeninize yansır. Bedeninizdeki güzellik hayatınızdaki, yaşamınızdaki güzellikleri görebilmenizi sağlar. Bu yüzden siz de yaşamınızdaki güzelliklerin daha tarihine inebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olup bana daha çok destek olabilirsiniz. Siz ne kadar çok destek oldunuz, siz ne kadar çok yorum yazdınız, o kadar çok bilgi size paylaşmaya çalışıyorum.